Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm kızlar, necəsiz? Kızlar, bugün inşallah dördüncü bölüme başlarıq. Dördüncü bölümdə nəyimiz var? Trigonometriler var. O kim cemaatidir? Sin kosin cemaatidir. Ona girmeden önce gerek biz açıları anlayalım. Açılarda neyimiz var? İki derecemiz var. Biri derecedir, biri de radyandır. Bakalım. Açılarda derece ve radyan cinsinden ölçüler. Ne anlamına? Biz kullandığımız her zaman açı deyərdik 30, 60, 180, 240. Bak, bu açıda derecedir. Baxın, burada ikisini yan yana etmişim, farkına baxaq. Neyimiz var? Hı? X, Y. Bunu yazdık. Burada saatin ters yönünde, saatin ters yönünde alsaq açılar pozitifdir. Bunu bilirsiniz, alırsınız. 30 olsa da bu 0, bu da uzandı. Bu 180'di, 270'di, döner olur 360. Bu kamil bir devre olsa bizim için. Bu ölçtüğümüz açı ölçüden ölçtüğümüz açı ne diğer özüne derece, derece cinsidir. D harfi verir özüne. Dereceye D almışıq. Bu bir ölçü nədir? Radyandır. Bu ölçü radyan nə demək? Birim çemberimiz var. Birim çemberin merkezi bu sıfırdır. Sıfır sıfırdır. Yarı çapı R'dir. Bu R'dir, bu da R'dir bura kimin? İdi. Bu açının, bakalım. Bu açının kanşarında ne var? Bir yay var. Ne var? Yay, kavs var bizim için. Bu kavsı, bu yayın uzunluğunu bölsek yarı çapıya, bunu bölsek yarı çapıya bizim için ne çıkar? Radyan ölçü, radyan ölçü çıkar bizim için. Ona ne diyoruz? Q. İngilizce Q'ydu. Burada vermişim size. Bak, bu L, önce ne yayı, yayın uzunluğu, naksı yay. Yok hepsi. O yaydı ki hardan hara kimindi? Açını karşılar onca yerde bəs. Yani ki şeyin kolların arasında kalana buna yay diyoruz. Bunu istirəm, bir de bu yarıçapı istirəm. Bu bu aynıdır. Bu bu aynıdır. İyiydi. L böyle R. Versək ne verir bize? Q verir bize. Q de nedir? Bu açının ne ölçüsü? Radyan ölçüsüdür. Radyan ölçüsüdür. Siz indi çok bunu kullanıpsınız. Gəldik bunu 5'te 6'da, xasatan 6'da kızlar çok radyan kullanırıq. Onun için çok isterim dikkat edin buna. İkisinin arasında bir ilişki var. Dereceyle ve radyan arasındaki bağıntı var. Nedir o bağıntı? Baxsaq bura.
Q bölü D derece pi bölü 180. Bu oranı ezberlersiz. Bu nədir? Radyandır. Radyanlar çox zaman pi'dəndir. Çox zaman demədim, hər zaman. Bəzən oğlu təkə tük veririk bu söz. Amma pi gördüyü zaman o ölçü dərəcədəki mənası nədir? Radyandır. Dərəcə belə olur üstündə. Məsələn 180 dərəcə. Q'ni bax pi'dən yuxarıda qoyduq özünü. Dərəcəni də 180-dən aşağıda qoyduq özünü. Unutmarıq. Dərəcələr aşağıdadır, radyanlar yuxarıdadır. Bu bir bağıntıdır. Bunda necə işlərik? İçlər dişlər çarpımıyla birisini versə mənə, o birisini necə çıxardıram taparıq. İndi baxalım. Bir örnek alalım. Örnek 1'e baxaq. Nedir? Aşağıdaki dereceli açıları radyan cinsinde yazınız. Soru belə gəlirsə uçu. Derecede verirəm, nə istirəm? Radyanda istirəm. Birinci iş, madem sənə dedi derece, bir de radyan, sənin o yanında nə var? Bu bağıntı var. Dereceni vermişik 30 derece. 30 derece. Yazasan bu bağıntını. Dedik Q derece pi 180. Bu hemen sabit sabittir. Hiç değişmez yani. İkisi de rakamdı manası. Ama bunu yerleştirmərik. Ne yazarıq 22 bölü şey olmaz. Ne de 3.17 hiç yazmasın. Pi pi'den kalsın. İstemez yerleştirməyə bir şey. 30 derece olduğuna göre kimin yerine yerleştirəm özün? Burada derece görsen derece yerine yerleştirəsən özün. Kim kaldı? Radyan kaldı. Pardon. Burada baxaq, örnek verir bize 30 derece. Derece verdiğine göre burada yerleştiririm özün dereceni. Onlar hepsi kalır. 30 dereceni koyduk buraya. Burada ne der? Açılar dişler. Kimi istirəm mən? Q'ni istirəm. Yanındaki her zaman istemez deyək 180 aşağıda olur. Q eşittir. Yanındakini aşağıya koydu. 30 çarpı pi. Bu ikisini sadeleştiririz. 0 sıfırdan gider. 3'te 1 var. 18'den neçə 3 var? 6 var. Ne kaldı burada pi? Burada 6. Q eşittir pi bölü 6'ya. O zaman 30 dereceni kim qanşarlar mənimki radyanda? Pi bölü 6 qanşarlar mənimki. Yani aynı açıda adı derecede 30 ise radyanda nədir? Pi bölü 6. Necə taparıq bunları? Derece ver mənə. Derece versə dədə yerləşdirirəm özünü. Derece verməsə radyan versə indi alırıq örnek üstünə yuxarıda yerləşdiririk. İkinci örnəyi də verim sizə. İkinci örnəyimiz 120 dərəcədir. 120 derece var. Aynı harda yerləşdiririk? Dinin yanında yerləşdiririk özünü. Q'ni çıxardırıq. Q. Yanında 180 aşağıdadır. Eydi 120 böl çarpı nəyə? Pi. 0 sıfırdan gider. 12'den neçə 6 var? 2. 18'den neçə 6 var? 3. Ne kaldı? 2 pi bölü 3. 2 pi bölü 3. İster belə yazasan özün, ister belə yazasan özün aynıdır. Bazen kitapta bir şekil gəlir, bir şekil gəlir.
Derece verdiysə, radyan istəsə məndən, dedik bağıntımız özü bəs bu bağıntımız var aralarında. Dərəcəni yerləşdiririk burada. Kimi taparıq? Radyanı taparıq. Gəlsən, tərs olsa işə. Gəlsə bizə radyan versə dərəcə istirik. Aşağıdakı radyan verib sənə. İstəyir dərəcə şəklində yazağın, cinsində yazağın. Pi bölü 3 verib mənə. Pi, sən pini görsə bil ki, bu nədir? Bu radyandır. Harada yerləşdirəm özünə? Radyan yerinə. İdi dərəcə dəqiqi, mənası burada yerləşdirəm özünə. Pi bölü 3'ü hapsını yuxarıda qoyasan. Onlar sabit qaldı. Dərəcə budur. Eşitdir. Kim var dərəcə yanında indi? Pi var. Pi ənər aşağıya. Bir kəsir yazdıq. Yoldaşını endirdik aşağıya pini. Kim kaldı? Pi bölü 3 çarpı 180. Hapsını yuxarıda yazarım payda. Pi bölü 3 çarpı 180. İyiydi. Burada bu 3'ten bu 180 sadələşir. Çünkü bunun paydası 1'dir. 3, 1, 18'de 6 var. 0'da endi oldu 60. Pi, pi'den gider. Pi, pi'den sadələşir. Ne kaldı benim için? 60 derece. 60 dereceni yazdık burada. Pi bölü 3, pi bölü 3 radyanda neye eşitti? Eşitti 60 dereceye harda? Derecede. Bizimki o bir cinsine. İkinci örneği alağın. 5 pi bölü 6. Harda yazarım özünü dedik? Q yerinde yazarım özünü. Yerleştirdim özünü. Kalanı kalıp. Derecenin yanında ne var? Pi. Pi aşağıda yazılı. Bir kesir koyduk. Derece buradadır. Yoldaşı endi pi. 5 pi bölü 6 çarpı 180. Her zaman yani çok vakitte sadeleşme var. Dikkat edin. Çarpmayın hemen 5 çarpı 180 büyük edesen rakam sonra küçük edesen olmaz. Hemen sadeleştir özünü, hatta kolay olsun senin için. Bu pi de her zaman bu pi'den gider. Derecelerde budur. Çünkü burada pi var. Soruda da pi var. Pi'den pi gider. Sadeleşir. 6'da 1'de 6'da ne dedik? 30'du. 5 çarpı 30'dan gider bizimki. Etti 150 derece. Bu soru bir soru iki alıştırmada da aynı bunun üzerinedir. Yani önce örnek versem size bir yenge bir şey etmez. Örnekler de kitapta da örnekler var buna göre. Okuyabilirsiniz sözlerini. Soru pi'den ise dereceye çevirir. Dereceden ise radyana çevirir. Radyana çevirende dedik pi'den sonu çıxar bizimki. Sayfa 66'da baxalım. Sayfa 66'da alıştırma 4 1'in okuyayım size sorunu. Soru 3. Soru 3'te biri Çemberin merkez açısı 5 bölü 6 radyan. Verib mənə özü 5 bölü 6 radyanla verib mənə. Və nə var? Karşılık geldiği yayın uzunluğunu verir bize 25 santimetre. Ne ister bizden? Yarı çapını bulunuz. Çemberin yarı çapını bulunuz. Burada ne dedik biz? İndi iki kuralımız var bizim. Biri nedir? Biri bağıntıdır. Biri bağıntıdır. Radyanla nə? Derece arasında hani belə aldıq özün. Biri də dedik necə ölçərik özün birinci sayfadan. Q nə eşitdir? L yay bölü yarıçap. Yay bölü yarıçap. Bu soruda, bax bu soruda, önce bax sorunu etdik sizin için. Soruda diri radyan bu 5 bölü 6 radyan mənası bu verdiği açı mənə nədir? Radyandır. Bax pi də yoxdur yanında. Oğlu dedim hər kərə gəlməz. Bəzən belə gəlir. Mənası Q'dir, D dəqi. Q'dir. 5 bölü 6 radyandır. Yayı verib mənə. Yay, L nədir? Yaydır. Nancadır? 25 santimdir. Verib mənə. Nə istəyir məndən? Çəmbərin yarıçapı. Kim bağlar birbirini? Bu kuralımız var. Q eşittir yay bölü yarıçap. Bu birinci şeyde sayfada gösterdim size. Q, L bölü R. Evet. Gel. Bunun yerine bu nədir? Radyanın açısıdır. Ancaq verib soruda 5 bölü 6 yerleştiririm. 5 bölü 6 eşittir. Yayın boyu nancadır? 25'ti. Yarıçap yoktu. Eydi burada ne der? Aynı içler dişlerdi. 5 radı. O zaman 5 altta kalsın. 6 çarpı 25. 5'ten 25 sadeleştirdik. Sadeleştirdik. 5'ten 1, 5'te 5. 5 çarpı 6, 30. 30 santim. Çıxan dərəcə dəqiq. Dikkat eləyin. Nədir? Yarıçap çıxart mənə. Sonra yayı santimetreden vermişsə, biz də yarıçapı aynı yerdən çıxardırıq. Yarıçapdan çıxardırıq. Bu soru nədir? Bu bağıntı kimdən kimi bağladı mənim üçün? Ha? Radyanla yayın ölçüsü yarıçapı. İndi burada yarıçap istədi məndən. Gəlsə yay istəsəydi məndən. Aynen. Bunu yerləşdirirəm. Ha, bunu koyarım, bunu yerləşdirirəm. Tamam. O zaman yarıçap verib mənə. Bu da bunu çarparıq bir-birinə. Hər zaman içlər dişlər edərik. Sonucu çıxardırıq. Bir dediğim bir nəyimiz var idi çəmbərdə. Radyan vermişdi mənə açının ölçüsü. Yayı vermişdi mənə, yarıçap istirdi. Bu üçünü birbirine bağlayan kim var? Bu kuralımız var. Üçünü birbirine bağlar. İyiydi. Yerleştirdik hər keşi. Bilinməyəni çıxartdıq. Oldu 30 santimetre. Sonra 4'e gelsək.
Sonra 4 nəyimiz var? Bilgiləri yazmışam sizcə. Sayfa 66'da yazmışam sizcə. Diqqət edəsiniz sözünə. Çəmbərin yarı çapını verib mənə 8 santimetre. Yarı çapı verilib mənə. Açının ölçüsünü verib mənə 135 derece. Derece verdiyinə görə Q dəqiq mənası dədir. Özü derece verib. Bax, burada derece yazmamıştı. Radyan yazmıştı. Burada derece yazıbdı, mənası dədir. Nə istir məndən? Yay istir məndən. Yayın uzunluğunu. Özü bu bu aynıdır. Ama baxaq nəyimiz var. Burada açımız radyan idi. Burada açımız derecedir. Biz bunu, bu kuralı kullanabilmərik əgər açım neyse, derece ise. Gerek açımız olsun radyan. Necə çevirəm özünü? 135'im var. Derecedir. Gidərik hara? Bağıntıya, derece ilə Q arasında. Nəyimiz var idi? Pi bölü 180 cəmaətinə. Birinci kurala getdik. Önce, bax burada yazdım. Açı radyan isə birinci işimiz nədir? Necə hesabları? Açı radyan olaraq hesablarıq olsun. Çünki dərəcədir. Açımız gerek nə olsun? Radyan olsun. Q yoxdur. 135 burada yazarıq. Pi bölü 180. Q'nu buradan taparıq. Necə tapdıq? Bunu buna çarpdıq, buna böldük. Burada sadələşmə taban siz istəsəniz aşama aşama edəsiniz. İstəsəniz hepsini bir, yəni 5-5 edəsiniz sonra. Amma biz hemen 45'e böldük özünü. 45'e bölsək burada 4'dür. Bunu 45'e bölsək 3'dür. İstəsən öncə 5'e böləsən, sonra baxasan nə çıxar 3'e böləsən, sonra baxasan 3'e bölsən, yəni aynı çıxarsan 45'e. 3 bölü 4 pi. 3 çarpı pi. 3 pi bölü 4 ya da 3 4 bölü pi aynıdır. İndi ne yazdım? 45'te sadələşdirdim. Hatta deməyəsiniz nəyə gedibdi. 45'te sadələşdirdim. İndi açımız nə oldu? Açı oldu, radyan oldu bizim üçün. Açı radyan oldu. Neydi? Soru dereceydi. Her soruda yay var ise, her soruda yay var, yarıçap var. Gerek dikkat edəsən sən o açı neyden olsun? Radyan olsun. Radyan ise hemen bunu kullanasın. Radyan ise hemen kullanır özünü. Radyan değilse derece ise önce çeviririk bağıntıydan. Önce çevirdik özünü. Ondan sonra geldik bu kuralı yazarıq. Q neye eşittir? Yay bölü yarıçap. Necə çıxdı bizim üçün? Açımız 3 bölü 4 pi yerləşdiririk burada özünü açını. Yayı öz istirməndən, öz istirməndən yarıçapdı 80'di, 8'di pardon. Yarıçapı da koydum. <clears throat> Evet. Burada ne derik?
L neye eşittir? Tamam, bu çarpı bu, daha bir şey yoktu. Bu çarpı bu. 3 bölü 4 pi çarpı 8. 3 bölü 4 pi çarpı 8. 4'ten 8 sadeleşin. 4'ten 8 buradan ne olur bizim için? Sadeleşti. Ne kaldı? 2. 3 çarpı 2 ne der? 6. 6 ne? Pi. Pi'ni unutmazsınız. Qoy kalsın sonra belə. Yani boyu 6 pi'dir. Oğlum bunca santimetre. Ne taptım ben? Radyan tapmadım. Taptığım nedir? Yayın ölçüsü. Çünkü soru benden ne istirir? İstir yayın ölçüsü. <coughs> İndi gelin bir de dönün ki burada neyimiz var idi? Burada açımız var. Biri derecedir, biri neydəndir? Radyandandır. Bildik nədir? Derece o kullandığımızda açı ölçüsü ilə kullanırıq. Radyan nədir? Radyan çemberin yayı böyle yarıçapı, yani bu kurala aittir. Bu ilişki arasındadır. Birinci şey bu konularda önemli olan nedir? Açını necə çevirəm bu cinsten o cinse. İstirəm radyandan dereceye ya da dereceden radyaya. Radyana neyim var idi? Hı? Bu ilişkimiz var idi. Bu ilişkiye göre çeviririk. Derece verse burada yerleştirəm. Radyan verse burada yerleştirəm, taparam özünü. Bu bir. Sonra geldik, sorularımız var idi. Sorularda nedir? Yarıçap istir məndən, bəzən yayın yolunu istir məndən. Mesela bu soruda yarıçap istirdi. Üçüncü sorudur. Bu sayfa 66'da. Yarıçap istiri. Açı verib mənə, yay verib mənə, mənası mən bunu kullanacağım. Birinci işimiz bu sorularda yay meselesi var ise açımız gerek olsun radyan. Gerek olsa radyan. İyiydi. Ya belə ya yanında yazar pi. Pi görsə radyandır. Ya görməsə o pi, mənası radyanı gerek yazasan yazılı özü üçün. İyiydi. Bundan bildik radyandır. Hazırdır. Madam hazır radyan var yanımda, bunu hemen yerleştirebilirim. Bunu ne zaman kullanmam? Açımız radyandır. Burada yay verib mənə, yarıçap istədi. İçili, bax bu konu bəs içilər dişlər çarpımıdır. Hiçbir şey yoktu bizim içinde. Dördüncü soruda yarıçap verib mənə. Açı verib mənə 135 derece yay istiri. Bunun əksidir. Ama ne verdi mənə? Derece verdi mənə. Biz dedik yay var ise açımız gerek neyden olsun? Açımız gerek olsun radyandan. Derecəni necə radyana çevirirəm? Aldıq o bağıntının arasında. Gəlin birinci iş açını çevirirəm radyana. Çevirdikten sonra gəlin bu bağıntını. Yəni bizim indi nəyimiz var? İki kuralımız var. Biri bağıntıdır aralarında. İkincisi de nədir? Yaymalıdır bəs. Bu konu hepsi muncadır. Q, L, R. Burada nəyim var idi? Açını tapdım. Yayı istir məndən. Yarıçapı verib mənə. İşte çarptık. İçler, dişler çarpımı ettik. Sonuç çıxdı. Bu sonuçta eğer yarıçap olsa, eğer yarıçapımız olsa ya da yay olsa, sonuç pi'den çıxsa koyun özün pi'den kaydı yoktu. 2 pi, 3 pi yanında ama mən yazmağın açı ölçüsü. Bu ölçü değil ki. Sen ne tapıpsan? L tapıpsan. L nədir? Yayın ölçü uzunluğudur. Yayın uzunluğudur.